Selam. Bu ne lan? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne haber? Az konuşacağım. Biraz da müzik açacağım. Hmm. Ve bu sefer çok oyunculu oynayacağız. Yani bu modu. Evet, bayağıdır oynamıyorum. Biraz da sil, sil, hesabı silmiştim. Yeniden indirdim.
Bir saat
Evet.
Nədir qorxun? Niyə boşanmırsan? Ölməsən eybi yoxdur. Evin qapısını bu gecə bağlayırsanmı, gəlib sən döyr eləyə. Açmırsan ki, evin qapısını ağlayır. Hara getmişdin? Hı? Neçədə? Hə. Oynayır da öz uşaqlıqdan. Yox, nə narahat olar. Tullanmışam, heç paltarımı atmışam bax. Sinan sənin uşağı yemək satır.
Arkadan.
Mən bir şey əl qabiliyyətim var. Oradakı beş qolumun birini yaradacağam. Hə. Neyləyək, neyləyək? Gərək xırda bir yerdən başlayaq. Yəni, gərək başlayaq. Heç deyim.
Oba. Bombe.
Hey, belə.
Arkamdan vurdu. Arkamdan da biri vuruyor. Diğerden bu tarafa vuruyor. Bu ne biçim iş lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır papa? Nereye kaçıyorsun abi? İnfaz. Ya öldürdüler. Kafadan.
Altıncı.
Öldürdüler iyi. Bakayım. Kaç kill? Kaç? on dokuz. Koş. İşte bu baba.
Yo, ağırlandı bəlkə də. Hə, deyərəm.
İkisini de öldürmem gerekiyor ama. Sağ popona bakıyorsun. Kör müsün? Hadi yallah.
Yaxşı, seni bağladım.
Vuruşu kes. Göremiyor ha. Ya. Hmm. Sekiz kere öldürmüşüm, bana hala sıkıyor ya. İşe bak. Neredesiniz oğlum? Asist. Bana mı? Ba- benim üzerime geldiniz lan. Oo, atarlı çocuk. Kafanı kabartırma. Hayırdır? Git o tarafa.
Kral katili arkamdan da vurursunuz tabi. on kez öldürmüşüm, daha ben ilk kez öldürüyorum. Mal mıdır nedir? Hayırdır oğlum? Av nereye? Yahu. Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Oğlum eğiliyorum öldüremiyorsunuz, yatıyorum öldüremiyorsunuz. Ne biçim oyun lan bu? Çok mu güçlü oynuyorum yoksa herkes bot mu? Ama o atarlı çocuk. Hadi çeş çeş. Başkasını izlemeyeceğim. Hayırdır oğlum? Kral katiline bak. Krala bak. Kral katili oldum lan. Kralın katili üç kez öldürüldü. on kez öldürüldü. Kendim o kral katilini öldüreceğim. Bakayım onu kaç kez öldürmüşüm. Oğlum nasıl? Hayırdır? Aa o bizden değilmiş ki ya, öldürdüm. Aha öldürdü beni kral katili. Oho kral katil. O mu? Hayır, kral katili. Aha altmış yedi kişi öldürmüşüm oha. Bak buydu. Oo. Acıttı onlar herhalde. Lan nereye çıkıyorsun? Popo. Sen kimi öldürüyorsun? Kimin kankalarını öldürüyorsun? Kimin oyuncularını öldürüyorsun oğlum? Kötü öldürüyorum onu söyleyeyim. Öl. Bak bu onların kralı. Kral katili. Aha kral katili. Hayırdır? Kaç kişi?
Acaba bazen çok çoğu zaman çok, bazen güçlüler geliyor. Bu kez şansıma gelmedi ya. Ya herkes bot oğlum, bu ne? Kaç kez öldüm ben? beş kez falan herhalde. Bakayım beş kez. beş kez mi? Evet. Eh, ben de vuramadı. <laughs> Bakın arkadaşlar. M V P o işte bu abi. Bakalım ne yapmışım. Nükleer niye vermedi acaba? Bazen yirmide veriyor. Geç bakalım. Daha iyi öldürdüğüm yerler vardı ya. Bir dakika buraları geçeyim. Arkadaşlar on bin skor. on bin dört yüz yedi. İşte bakın burada yazıyor. Bakın. Skor on bin dört yüz yedi. Başkalar ikinciye bak, bizim birinciye bak. Benim birinci işte bu. Atla. Kaç kişi? Bakın herkesinki yazıyor. Onların birincisi yirmi altı. Ben öldürmeler yetmiş altı. beş tane de like aldım. Herkese bir tane like vereyim. Herkese bir tane verdik. Bakalım burada neler var. Ne veriyor bu? Bu ne? Yok ya, benlik değil ama. Onun bir şey verdi. Oo. İyi oynadım mı arkadaşlar? Bir söyler misiniz? Bu ne? Ee, he, anladım. Bu ne? Bu ne veriyor? Hı, bakalım ne verecek. Teçhizat, envanter. Bakalım neler varmış içinde. Şöyle bir araba kılıfı isti-, araba e, şeylerinden istiyorum, istiyorum ve paraşüt olabilir ha. Ya da silah kamuflajı. Oo, Lux var. Lux ne lan? Bu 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 bu, bu işte. Bu ne? Bunu bana verir, hemen hemen çok iyi verir. Bakın bunlar en zor çıkanları. Hadi açalım. Aç. Oy, istediğimden birine verdi. Envanterimde burada bir şey yok. Buradan ne veriyor? Ee, ne yapabilirim? Hmm. Başka ne oynayabiliriz? Bir dakika, hiç, burada etkinlikte bir şey var. Bakın burada e, Nida yapıyor. Ünlem işareti vardı. Bakalım. Etkinlik takvimi. Buradan ne var? Baş.
Ya benlik değil ya. Arkadaşlar. Hmm. Hayda doksan dokuz F P S gibi bir şey oldu lan. Lan. Wi-Fi niye kötü? Yo, Wi-Fi iyi. Yani düzeldi. Evet arkadaşlar, bu kadar video. Bay bay.